Cadı Bostanı, yani şimdiki Caddebostanı. O tarihte haftada bir kere İstanbul'dan kalkan, yandan çarklı, ayrıca dümenin daha kolay manevra yapabilmesi için flok direğinde yelken bir ufacık vapur, Anadolu kıyısı muayyen yerlere uğraya uğraya İzmit'e kadar gider. Fakat uğradığı yerlerde iskele rıhtım yoktur. Açıkta durur. Vapura kayıklar yanaşır ve müşterilerle eşya uzak bir yolculukta olduğu gibi zorlukla, bağırışa, haykırışa çıkarılır. Caddebostanı bu duraklardan biridir ve hakikaten bir bostandan başka bir yer değildir. Su dolabını gözleri bağlı bir at çeviren koskoca, yemyeşil, sırılsıklam bir bostan. Etraf göz alabildiğine yalnız bağ ve bağlar, ortasında tek tük köşkler. Köşkler ya aşı boyalı yahut kaplamaları siyahlaşmış, boyasızdır. Biricik yol yine Bağdat Caddesi'dir. Ama eski usul iri iri kaldırım taşlarıyla döşenmiş. Bugünkü çeşmeler yine yerli yerinde. Ayrılık, Selami, Çatal ve Bostancı çeşmeleri. Her çeşme yanında set üstü çayır çimenlik bir namazgah. Selami çeşmesininki hala yerindedir. Fakat pek bakımsız, kaybolmak üzere. Yukarıda bahsettiğimiz vapurdan Nisan ayındayız, bir aile çıkıyor. Eski vezirzadelerden birinin kalabalık ailesi. Bu paşa, bostan içinde dededen kalma köşkte Boğaziçi mevsimi başlamadan bir müddet bahar keyfi sürer. Koyun sütü içerek, marul kürü yaparak ve civar çayırlara atlarını salarak. Bahara o devirde büyük bir ehemmiyet verilir. Kanı temizlemek lazımdır. Hacamat yaptırmalı, bol süt içmeli, yoğurt ve yeşillik yemeli, vücut dahilen temizlenmelidir. Atlar da muhakkak çayıra çıkartılmalıdır. Kışın yoğurt mideyi üşütür diye rağbet görmezdi. Paşa mahiyetinde aşçılar, uşaklar, seyisler, korucular, ayvazlar, beyaz ve zenci halayıklar, harem ağaları, dadılar, bacılar, dal kavuklar, sazendeler ve hanendeler, hatta bir imam ve bir müezzin olduğu halde göç etmiştir ve köşk bütün bu halkı barındıramayacağı cihetle bahçeye büyüklü küçüklü çadırlar kurulmuştur. Beş vakit azim cemaatle namaz kılınmaktadır.
Yiyecek içecek bolluğu ve boğaz düşkünlüğü akla durgunluk verecek derecede. Kır havası iştah açacağı kanaatiyle başlıca himmet sofraya sarf edilir. Günde kaç kuzu kesilir, kaç batman süt pişirilir, kaç yüz marul yenilir, haddi hesabı malum değildir. Çeneler ancak uykuda dinlenebilir. Uyku haricinde herkesin ağzı mütemadiyen çayırdaki atlarınki gibi işlemektedir. Bostanın çağla bademleri, çakal erikleri de cabası. Vitamin nazariyesi malum olmamakla beraber çiğ ve yeşile rağbet fazladır. Bilhassa taze soğan ve sarımsak sarfiyatı mühim bir yekün tutar. Sultan Aziz dahi o mevsimde Alemdağ'ındaki sarayına birkaç sefer yaptığından aklına eser, belki atını bu taraflara sürer, farz-ı mahal olarak uğrayıverir düşüncesiyle köşkün ambar ve kilerlerinde padişahı mahiyetiyle beraber mükemmelen ağırlayacak nadide her şey mevcuttur. Zaten on beş yirmi misafirin birdenbire gelivermesi hiçbir zaman sofrada hissedilir bir eksikliği mucip olmaz ki. Bugün en büyük otellerle kulüpleri şaşırtan ve omlete başvuran bu fazlalık, yalnız bir bahar mevsimi geçirilmek maksadıyla gelinmiş olan Kır Köşkü için ruhun duymayacağı adi ve daimi hayat tarzı icaplarındandır. Aşçıbaşı nihayet o gün bostan köpeklerini önlerine attığı artıklarla umdukları kadar doyuramaz. Gece her taraf ıssızdır. Bilhassa büyük hanımefendi pek korktuğu için silahlı korucular nöbetleşe köşkü beklerler. Bu korkusunun sebebi Sultan Mahmud zamanında merhum kocası Tuna boyunda mütesellimken bir ulah çetesinin hücumuna uğramalarından ve tabe sabah karşılıklı kurşun atmalarından, öyle bir vakadan ileri gelmektedir. Diğer taraftan semtin adı da cidden ürkütücü. Yalnız koca kuyusuyla ve ızbandut bahçıvanlarıyla bostan bile her insana hoş gelmezken başına bir de cadı kelimesi koymak, cadıya inanılan bir asırda bundan daha büyük münasebetsizlik olamaz. Cadı bostanı Eflak ve Boğdan değildir ama Alem Dağı'nda Rum köyleri vardır. Küçük ve büyük bakkal köyü. İşlerinden eşkıya yetişir. Korkulu rüya görmektense uyanık yatmak hayırlıdır. Hem karşıki adalardan kayıklarla bir baskın yapılması, Paşazade'nin dağa kaldırılıp fidye-i necat istenmesi de akla gelir ha.
Adalar o sıralarda gavur ve papaz yatağı, hemen hemen yarı müstakil, sonraki Sisan Beyliği gibi bir bölge. Zaten paşanın çoluk çocuğuyla bu izbe yere gelip oturmasını dostlarından çoğu ihtiyatsız bir hareket, aklının dikliğine gitmek telakki etmektedirler. Aralarında delinin biridir diyorlar. Babası da öyleydi, ne olacak sekban başılıktan yetişme. Bostan ta denize kadar iğde, hünnap, incir ağaçlarıyla uzanmaktadır. Yani bugünkü plajın ve Ragıp Paşa Köşkü'nün olduğu yere kadar. Lakin mevsim yaza da rastlasa denize girmek kimsenin aklına gelmez. Deniz ancak balıkçı, kayıkçı, tulumbacı makulesiyle bir de gemi tayfaları ve bahriyelilerin girdikleri yerdir. Nasıl da hastalanmazlar, şaşılacak şey. Deniz zevki kayıkta ve balık avında çıkar. Bir de çocuklar, dadılar, bacılar, lalalar refakatinde ara sıra ayaklarını ıslatmadan kıyı boyu kumlar, kayalar arasından şeytan minaresi, renkli taş topladıkları vakit. Dediğimiz devirde kayıptan haberler veren biri zuhur edip de paşaya, şimdi bu dümdüz bomboş ıssız gördüğün yerler yok mu? Hani elli altın versen gözünün vardığı kadar arazi satın alabilirsin. Bir gün gelecek köşklerle, bahçelerle, camilerle, insan kalabalığıyla dolacak ve dönümü bin kese akçeye elde edilemeyecek deseydi, şüphe yok, eski Sekbanbaşızade'nin tepesi atar, bire yatırın şu herzegüyü, atın kıçına yüz sopa avazıyla gözü önünde meydan dayağına yatırır, sonra manzaradan iştahı açıldığı cihetle kuzu çevirmesinin başına geçer, yarısını yok ederdi.